Arkadaşlar selamün aleyküm. Dünya hayatında yapılan tüm işler, ister açık ister gizli, ahirette bir bir ortaya çıkacak. O gün herkes kendi amellerini kendisi açıklayacak ve hatta bedenimizin her parçası gözlerimizden ayaklarımıza kadar her şey şahitlik yapacaktır. Gizlilik diye bir şey kalmayacak çünkü dünya bu amellerin işlendiği bir yerken ahiret hesap yeridir. O gün herkes amellerine göre ya cennete ya da cehenneme girecek ve başka bir seçenek olmayacak. Cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme girdikten sonra ölüm ortadan kalkacak ve sonsuz bir hayat başlayacak. İşte bu noktada cennetlikler cehennemliklerle karşılaşacaklar ve aralarında bazı konuşmalar gerçekleşecek. Rabbimizin Kur'an'da bu konuşmaları nasıl beyan ettiğini hep birlikte dinleyeceğiz. Fakat şimdi anlatacağımız her kelimeyi dikkatle dinleyelim çünkü bu olaylar ahirette muhakkak olacaktır. Şimdiden hangi amellerin cehenneme sürükleyeceğini ve cehenneme gireceklerin ne dediğini hep birlikte öğrenelim. Cenab-ı Hak asra, yani zamana yemin ediyor. İnsan zaman karşısında her şeyi kazanabilir. Fakat zaman bir kere geçti mi asla geri alınamaz. İnsan ömrü o kadar kısadır ki hiçbir şey anlamadan geçip gider. Peki bir Müslüman bu kısa dünya hayatını nasıl değerlendirmelidir? Zamanı hayırlı işlere ayırmak akıllıca değil midir? Dünya ahiretimizin ekin tarlasıdır ve bu tarlayı Allah'ın rızasına uygun işlerle donatmalıyız. Hak günahkarların dünya hayatını ahiret karşısında nasıl gördüklerini şöyle bildiriyor. Kıyamet günü dünyada sadece bir akşam vakti ya da kurtluk zamanına kadar bir süre kaldıklarını düşünecekler. O zaman dünyaya olan değerlerini kaybedecekler ve ahiret öncesindeki her şeyin geçici olduğunu anlayacaklar. Mevlana Hazretleri de diyor ki, eğer zavallı ahiretten bir parça görebilseydi, bu ömür sana ait olsun derdi. Ne gariptir ki herkes ölümün kendisine geleceğini bilmesine rağmen çoğu insan gaflete düşer ve ahiret gerçeğinden uzaklaşır. Kur'an-ı Kerim, cehennem ehliyle cennet ehlinin arasında geçen diyalogları şöyle bildiriyor. Mahşer günü, cennetlikler cehennemliklere sorar, sizi ateşe sürükleyen neydi? Cehennemlikler de şöyle cevap verir, biz namaz kılanlardan değildik, yoksulu doyurmazdık batıla dalanlarla birlikte. Biz de dalardık ve ahireti yalanlardık. Ancak sonunda ölüm gelip çattı. İşte cehennemliklerin cehennemde olmalarına sebep olan dört ana günahı şunlardır. Birincisi, biz namaz kılmadık. Namaz dinin direğidir ve mahşerde sorulacak ilk sorulardan biridir. Kim namazını kılarsa dinini ayakta tutmuş olur, terk eden ise yıkmıştır. Namaz direksiz bir binaya benzerdir. Nasıl ki direksiz bina ayakta duramazsa namazsız dinde ayakta kalamaz. Bir vakit namazı terk edenin cezası ise 80 yıl cehennem ateşidir, ceza çok ağırdır ve biz bunu anlayamadık. İkinci olarak, biz yoksulluğu doyurmazdık, kendimizi düşündük.
Ve yalnızca kendi rahatımıza bakarak yemek yedik içtik, midemizde yer kalmayınca Allah olmayanlara versin dedik. Oysa Peygamberimiz komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor. Yardım etmek yalnızca bir farz değil, aynı zamanda bir insanlık görevidir. Üçüncü sebep, biz azgınlıkla birlikte dalardık, sapıklığa düşmüş doğru yolu terk etmiş ve kalbimizi karartmış bir toplumun parçası olmuştuk. Kötü arkadaşlarla zaman geçirdik, günahlarımıza devam etmek ve sonunda kendimizi cehennemde bulduk. Dördüncüsü ise ahireti yalan saydık, ölümün ve hesabın olmadığını düşündük. Ama şimdi anlıyoruz ki her şeyin bir hesabı varmış, hesap vermek kurtuluşun anahtarıydı ama biz bunu bilmeden yaşadık. Kardeşlerim, gelin namazlarımızı düzenli kılalım, yoksullara yardım edelim, doğru yolda olalım ve ahiret gerçeğini unutmayalım. Dünyanın geçici zevkleri için ahireti kaybetmeyelim. Namazsız, yardımsız sapkın bir hayatın sonu cehennemdir. Gelin cennette olalım ve cehennemden uzak duralım. Değerli kardeşlerim, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim şimdi. Bu tür önemli konuları paylaşmaya devam edebilmemiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmak bizim için büyük bir destek olacak ve böylece her yeni videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bildirim ziline tıklayarak paylaştığımız tüm içeriklerin anında size ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, önemli bilgiler ve ahiret hayatımızla ilgili değerli paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Abone olarak bize destek verirseniz daha çok kişiye ulaşabilir ve birlikte doğru yolu bulma yolculuğunda hep beraber ilerleyebiliriz şimdiden. Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek üzere.